Etrafında toplanan kelimeleri keşfetmek için kurultay NerdenGeliyo? Danıştay, Sayıştay, Yargıtay, Çalıştay, tüm bu örnekler Türkçede tay diye bir ek olduğunu düşündürse de hepsinin kurultay kelimesinden geldiğini biliyor muydunuz? Şimdi düz mantık kurmaktan kurul, kurultay dese de biz bu kelimeyi bir bütün olarak Moğolcadan almışız. Bu dilde toplanma anlamına gelen kurilden türeyen kuriltay kelimesi özellikle Moğol hükümdarı Temuçin'in 1206'da Cengiz Han unvanını kazandığı büyük kurultay sonrası yayılıyor. Peki Türkler bu kelimeyi almadan önce toplanmıyorlar mıydı? Bilakis eski Türkler önemli yönetim kararları almak, hükümdar seçmek ya da onamak için toy adı verilen büyük meclislerde toplanıyorlardı. Ve Cengiz Han da sonraları kurultay için toy uygulamasını örnek almıştı. Osmanlı'da nadir rastlanan kurultay kelimesi Cumhuriyet döneminde batılı kongre karşılığı olarak canlandırılıyor. Ve belki sonunda tay eki olduğu varsayımıyla Danıştay, Sayıştay gibi kelimelerin türetilmesine vesile oluyor. Ayrıca akademi yerine bilimtay ya da meclis yerine kamutay gibi önerilmiş ama tutmamış kelimeler de olmuş. Bugünden bakınca sizce kurultay kelimesinin aslında Moğolca kökenli olması mı daha ilginç, yoksa yönetim geleneğimizin aslında çoğulcu kökenli olması mı?